Ayı dana piç orospu çocuğu. Aa! Sikerim ay, sikim tane, iki tane. İki tane. İki tane. Ya ananı sikim ayı. Lan bir tane de burada var. Lan kariyeri kara oldu, çek. Çek. Aa! Lan dana. Lan ne oluyor, dur. Aa! Lansanıza. Seni sikeceğim. Seni sikeceğim. Seni sikeyim böyle. Ö, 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 ö. Aa! Amına kodumun çocuğu. Ananı sikerim, ananı sikerim. Amına korum senin bak. Amına korum senin bak. Harita belirli ağaçların üzerine asılı duruyor. Benim amı. Aa! Aa! Ya dal sana amını dinini sülaleni siktimi çocuğu. Öksüz ananı sikeyim senin.